Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifim doyurucu, besleyici, sağlıklı bir e, fırında kabak mücver tarifidir. Dış dokusu çıtır çıtır, iç dokusu ise yumuşacık, tam bir börek tadında lezzetine garanti verdiğim bir tariftir. Ee, normalde biliyorsunuz ki bu tarifli mücveri e, ocakta kızartırız ama ben sağlıklı olmasını isteme, istediğimden dolayı e, fırına verdim. Bu şekilde hazırladım. Dilerseniz bu lezzetli tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şimdi burada dört adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış kabaklarım var. Kabağı güzelce rendeleyip suyunu sıktım. Onları hemen uygun bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine üç dört adet ince ince kıyılmış yeşil soğanı ekliyorum. Taze soğanı ilave ediyorum. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz. Çok az ince kıyılmış dereotu. Biz e, az kullanıyoruz. Sizler seviyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz. Baharatlardan karabiber, tuz, pul biber, kimyon ve nane kullanıyorum. Buradaki baharat çeşidini ve miktarını damak zevkinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu ölçüyü yarım çay bardağına da indirmeniz mümkün. Biraz daha az yağlı olsun istiyorsanız. Bir çay bardağı un, bir paket kabartma tozu. Kabartma tozunu da ekliyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum. Karıştırmaya başladığım bu aşamada bir şey unuttuğumu fark ediyorum ve hemen e, üzerine iki adet de yumurta ekliyorum. Yumurtayı bu aşamada, yumurta bu aşamada aklıma geldi. Kusuruma bakmayın. iki adet de yumurta kullanıyoruz. Ve tüm malzemeleri iyi bir şekilde birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra e, fırın tepsisi kullanıyorum ben. Fırın tepsisinin içerisine aktaracağım. Sizler e, mücveriniz daha kabarık, daha kalın olsun istiyorsanız fırın tepsisinden bir e, daha biraz daha küçük ebatta e, tepsi tercih edebilirsiniz. Güzel bir şekilde e, onları düzeltiyorum.
Kenarları da düzelttikten sonra üzerine böyle evimde kavrulmuş susam ve çörek otu karışımım vardı. Onu ekliyorum. Çok yakıştırıyorum. Sizler de kullanırsanız daha lezzetli ve güzel olur. Fırınım bu arada önceden ısıtılmış yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst eşit kızarıncaya kadar fırında tutuyorum ve fırından çıkardıktan sonra böyle gördüğünüz gibi dilimleyip hazırlıyorum. Hemen bir tane çıkartıp sizlere de göstermek istiyorum. Harika oldu. Şimdiden tavsiye ediyorum. Ee, bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.